Arkadaşlar bugün yüzdeler konusuyla karşınızdayız. Ee, hazırsanız hadi başlayalım. Birinci başlığımız herhangi bir çokluğun yüzdesini orantı kurarak hesaplamak. Örneğimize bakalım. elli cevizin yüzde yirmisi kaç cevizdir diyor. İki tane yolumuz var bizim bu soruyu çözmek için. Birinci yolumuza bakalım. Ee, birinci yolumuzda orantı kuruyoruz. İçler dışlar çarpımı yapıyoruz. Ya da şöyle de çözebiliriz. Ee, bu doğru orantı olduğu için yüz ellinin iki katıdır. yirmi de x'in iki katı oluyor. Bu durumda x'i on buluyoruz. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda yirmi çarpı elli eşittir yüz x diyoruz. Şimdi bu denklemi çözdüğümüzde de x'i yine on buluyoruz. İkinci yolumuza bakalım. Ee, direkt çarpma işlemi yaparak hesaplama bu yolda. elli çarpı yirmi bölü yüz eşittir. Ee, yine on çıkıyor bu işlemin cevabı da. Devam edelim. Ee, diğer başlığımıza geçtiğimizde belirli bir yüzdesi verilen çokluğu hesaplama. Bakıyoruz. Ee, yüzde kırkı iki yüz litre olan sütün tamamı kaç litredir? Ee, bize belirli bir yüzdesini vermiş. Yüzde kırkı iki yüz litre demiş. Bize tamamını soruyor. Hemen e, orantımızı kuruyoruz. Ee, yüzde kırkı iki yüz litre ise yüzde yüzü kaç litredir? Yani x litredir. E, içler dışlar çarpımı da yapabiliriz böyle. E, iki yüz ile yüzü çarpıp e, kırka bölebiliriz. E, şöyle de yapabiliriz. E, iki yüz kırkın beş katıdır. X de yüzün beş katı. Çünkü e, bunlar doğru orantılı olduğu için. E, kısa yoldan yapalım. yüz çarpı beş eşittir x olduğuna göre x'i buradan beş yüz buluyoruz. E, sıradaki başlığımız bir çokluğu başka bir çokluğun yüzdesi olarak yazma. Şimdi örneğimize bakalım. beş sayısı yirminin yüzde kaçıdır? Bize burada e, yirmide beşin yüzde kaç olduğunu soruyor yani. beş sayısının yüzde şey yirmi sayısının yüzde kaç olduğunu soruyor. Burada doğru orantı kurmamız lazım. Doğru orantı neydi? E, biri artarken diğeri de artan orantı demekti. Hemen e, bakalım şeyimize, eşitliğimize. yirmide beş eşittir yüzde x diyoruz. E, burada içler dışlar çarpımı yapıyoruz. beş yüz eşittir yirmi x diyoruz. İkisini de yani bölüyoruz ama biz burada yapmışız. Ee, ikisi de beş katı oluyor. Doğru orantı olduğu için. Ee, bu durumda e, beş sayısı yirminin yüzde yirmi beşidir. Yani x'i şey yirmi beş olarak buluyoruz.
Yani öğretmenim, bu soruyu çözebilmek için doğru orantı kurmak zorunda mıyız?
Evet, doğru orantı kurmak zorundayız.
<clears throat> Bir sayıyı belli bir yüzdesi kadar arttırma ve azaltmaya geldik sıra şimdi. Ee, örneğimize hemen bakıyoruz. otuz beş sayısının yüzde yirmi fazlasını soruyor bu sefer bize. otuz beş sayısının ilk önce yüzde yirmisini de bulabiliriz. Ee, direkt yüzde, şimdi yüzde yirmi fazlası yüzde yüz yirmisi demektir zaten. Direkt yüzde yüz yirmisini de hesaplayabiliriz. Ee, biz burada hesaplamışız yüzde yüz yirmisini doğru orantı kurarak. yüzde yüz yirmi eşittir otuz beşte x demişiz. Sadeleşmiş burada. altı bölü beş eşittir otuz beşte x. İkisi de yedi katı olduğu için otuz beş sayısının yüzde yüz yirmisi kırk iki oluyor bu durumda. Ama biz bunu ilk önce yüzde yüz yirmisini hesaplayıp da yapabiliriz. otuz beşin yüzde yirmisini bulalım. yedi oluyor otuz beşin yüzde yirmisi. otuz beşe de yedi ekleyince kırk iki olduğunu bulabiliriz diğer bir yöntemimizde de. <clears throat> Ee, sıradaki konumuz banka faiz problemleri. İşte faiz problemlerinde bazı terimler var bilmemiz gereken. A ana para demek, yani büyük A. N faiz yüzdesi, T zaman, F alınan faiz. E, yalnız bunlar karşımıza test kitaplarında çıkabilir ama e, biz bunları çok kullanmayacağız. Yıllık faiz eşittir A çarpı N çarpı T bölü yüz. Bu formülü bulun. E, yalnız biz bu formülleri ezberlemeyeceğiz. Ezbere gitmeyeceğiz soruları çözerken.
Neden öğretmenim ezbere gitmeyeceğiz?
E, çünkü e, biz bunun mantığını bilmedikten sonra ezberlemek hiçbir işimize yaramaz bu yüzden. E, faiz problemleri çözelim şimdi. Bankaya aylık yüzde bir virgül iki faiz ile yatırılan otuz üç bin lira. A bir ayda getirdiği faiz miktarı ne kadardır? B on beş ayda getirdiği faiz miktarı ne kadardır? C beş yılda getirdiği faiz miktarı ne kadardır? Şimdi bana bir ayda getirdiği faiz miktarını soruyor A, şey, A şıkkında. otuz üç bini yüzde bir virgül iki ile çarpacağız. yüzde bir virgül iki demek yani binde on iki ile çarpıyoruz otuz üç bini. Sadeleştiriyoruz. Hemen yapalım.
Dur dur Hatice dur.
İşlemimi yaptım. Sonuç üç yüz doksan altı çıkıyor. Demek ki bir ayda getirdiği faiz miktarı üç yüz doksan altı T L.
B şıkkımıza bakalım. on beş ayda getirdiği faiz miktarını soruyor burada da. Şimdi bir ayda getirdiği üç yüz doksan altı liraysa on beş ayda getirdiği ne kadardır? Ee, burada bir orantı var. Ee, yalnız yazmaya gerek yok bunu. üç yüz doksan altı ile direkt on beşi çarpıyoruz. <clears throat> Cevabımız beş bin dokuz yüz kırk çıkıyor. Demek ki on beş ayda getirdiği faiz miktarı beş bin dokuz yüz kırk T L'ymiş. C şıkkımıza bakalım. beş yılda getirdiği faiz miktarını soruyor bu sefer bize. Ee, beş yıl kaç aydır? Yani ay üzerinden gidiyoruz şu anda. beş yıl on iki ile çarptığımız zaman altmış eder. Demek ki altmış aydır. Ee, şimdi de üç yüz doksan altıyı altmış ile çarpalım. yirmi üç bin yedi yüz altmış buluyoruz cevabımızı. beş yılda getirdiği de buymuş. Şimdi devam edelim. <clears throat> E, sorumuza bakalım şimdi, son sorumuz. İlker on dört bin lirasını yıllık faiz oranı yüzde altmış alan bankaya altı aylığına, Murat bin iki yüz lirasını, e, pardon on iki bin lirasını e, yıllık faiz oranı yüzde otuz olan bankaya on aylığına yatırıyor. İlker ve, İlker ve Murat'ın alacağı faiz miktarları arasındaki farkı soruyor bize. Şimdi
Neyi soruyor öğretmenim burada?
e, İlker ve Murat'ın alacağı faiz miktarları arasındaki farkı soruyor. İlker on dört bin lirası varsa bunu yıllık faiz oranı yüzde altmış olan bankaya altı aylığına yatırıyormuş. on iki ay yüzde altmış ise altı ay e, yarısı olduğu için direkt yüzde otuz diyebilirim ben burada. on dört binin yüzde otuzunu buluyoruz burada. <clears throat> İlker dört bin iki yüz lira faiz alıyor, almış oluyor. Murat'ınkine bakalım. Murat e, on iki bin lirasını yıllık faiz oranı yüzde otuz olan bankaya on aylığına yatırıyor. Şimdi e, ilk önce bir yıllığını bulalım. E, bir yıllığı üç bin altı yüz çıkıyor. Şimdi bir yıllığı üç bin altı yüz ise ben üç bin altı yüzü on ikiye bölerim.
üç yüz çıkıyor. Ve bize on aylığını soruyor. üç yüz bir aylığı. Bir aylık. Bize on aylığını soruyorsa e, üç yüzle onu çarparım ve cevabı üç bin bulurum. E, bu durumda Murat da üç bin lira faiz alıyor. Şimdi bize ikisinin farkını sorduğuna göre dört bin iki yüzden üç bini çıkartıyorum ve cevabımı bin iki yüz buluyorum. bin iki yüz buluyorum. Evet arkadaşlar, bugün sizinle yüzdeler konusu, konusunu işledik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.